Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Umarım keyfiniz yerindedir. Evet, videomuzun konusu tabii ki de FUT Champions ama FUT Champions'tan önce bir tane ikon paketimi açacağız ve ardından arkadaşım Ceyhun'un paketini açacağız. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Ve evet arkadaşlar, 86 artı 7 oyuncu paketini açacağız. Umarım güzel walkout'lar çıkar. FUT Birthday Firmino çıkar ya da ne bileyim yani, bilemiyorum artık. Da lütfen ver ya. Güzel bir renkli bir şey var ya. Hadi be. Hadi açalım hemen. Man of the Match ne aga? Berghuis veriyor. Komedi ya. Ay Suarez. Suarez kaçtı. Evet arkadaşlar, Prime or Mid icon pick'imizi tamamladık. Bakalım nasıl bir oyuncu açacağız. Merakla beklenen an geldi arkadaşlar. Allah'ım lütfen kullanılır bir şey var ya. Evet arkadaşlar, açıyorum. Umarım güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ver ya. Van der Sar kullanılır en azından abi. Bir şey demiyorum ama millet neler açıyor be. Neler açıyor be. Ah, güzel güzel. Evet, kadro bu şekilde arkadaşlar. Mbappe satıldı demiştim. Abraham'ı denedik dedim. Abraham'la olmayacak gibi. Cidden dönemiyor. Ginolo da çok iyi dönemiyor ama çok iyi bir bitirici bence. Bir de 5 star sayan verdiği rahatlık var arkadaşlar. Onun dışında kısaca ne yaptığımdan bahsedeceğim size. Para şu anda sıfır gördüğünüz gibi neredeyse. Sıfır diyebiliriz yani 3, 2,5K para. Kulübü fodder'la doldurdum. Yüksek reytingler olsun. Ortalama üstü olsun. Bir 500K'lık bir fodder yatırımı yaptım. Ramos, Suarez. Ondan sonra De Gea da artık şey oldu. Matip'i yaptım fodder olarak. Immobile, Berghuis. Tottenham Mbappe gelecek, onu yapmayı düşünüyorum. Uygun olursa. Yapabileceğimi hissedersem yapacağım. Bakalım inşallah nakit eden bir şey de çıkar, yaparız. Ginola'yı da sattıktan sonra biraz daha nakit olacak zaten 450K kadar. WL'den de bir 150K gelse, Mbappe haftaya gelse, şöyle 2 haftaya bitirsek süper olur aslında da. Tabii ki fiyatına bağlı. 2,5 milyondan aşağıya geleceğini düşünmüyorum Tottenham Mbappe'nin. Son informundan artı 2 alacak. Gerçekten canavara dönüşecek. İlk maçtan güzel bir takım geldi. Evet. Duruyor. Oo eyvallah kankim.
Keko canımsın, canımsın. İzleyiciyim sen. Teşekkür ederim sana. Evet, ikinci maç. Tottenham, Sterling, Inform, Mahrez, Totti. Jorginho. Ortalama bir kadro arkadaşlar. Johan Cruyff ya, bayılıyorum. Ters ayak, ters ayak büyük bir avantaj. Oh be, ne güzel bir başlangıç bu. Keşke herkes böyle yapsa. Paket mi açmak istiyor millet? Ne yapıyor böyle acaba? Oo. İkonlardan şansı tutmamış arkadaşın. Thierry Henry. Aa, Arsenal fanı bu. Baksana full Arsenal yapmış ya. Johan Cruyff. O nasıl bir pas oğlum ya, delirmiş. Alan verdi. Ginola. David Ginola. Mermicik. Johan Cruyff. David Ginola. Hoş geldin takıma. Ben hata ettim. Van der Sar'ı çektik. Çıkmıyor inatla ya. Enteresan. Arsenal aşığı çıktı adam. Çok iyi gol ya. Easy peasy. Oo, Moment Stoichkov. Evet. Enteresan. Bu arada Prime Icon Pick'te moment satıyormuş falan filan. Acaba oradan mı kaptı bu? Johan Cruyff. Adam elit seviyesinde bu oyuncu arkadaşlar. İyi oynuyor, iyi oynuyor. İyi oynuyor. Bayağı bir baskı kurdu. 40 dakika boyunca. Bayağı bir baskı kurdu ama pozisyona giremedi. Ah be, ah be. Olabilirdi. Yes be, yes be. Zor maçtı.
Vinicius girdi. Oyunun kaderi değişti. David Ginola. Johan Cruyff. Çok bağıramıyorum, bizimkiler uyuyor arkadaşlar. Evet, zor bir takım. Oo, Gareth Bale'a karşı ilk defa oynayacağım. David Ginola. Aman Allah'ım. Kante ile güzel bir eşleşme olursa golü atabiliriz. Sezgiler yüksek ya. Evet. Toni Kroos. İlk defa karşımda. Daha önceki oyuncuların hepsini tanıyorum arkadaşlar. David Ginola. Niye mikrofon düşüyor zırt pırt ya? Aha. Lan! Ya sıçacağım senin weak foot'una ya. Beyler 2'yi bulmamız lazım bu adama karşı. Çok önemli, çok önemliydi bu ikisi. David Ginola. David Ginola show var. Bu da çıktı. Ey canımsın lan. Canımsınız bu akşam. Ne böyle cumartesi akşamı salarlar mı lan? İki maç Juh Witzelluh. Hemen bir kadroya Mbappe, Mkhitaryan, Kakure. O Totti Marquinhos var. Toksiklik mi yapıyor? Adamsın lan. Dikkatli olmamız lazım. 7-0 olduk. Ginola, Ginola, David Ginola. Bravo Van der Sar be. Alan bastı aldı. David Ginola, Ginola, Ginola.
David Ginola. Hat-trick yapıyor. Cruyff çok yardımcı oluyor ona. Helal olsun be. Evet. PLSB Ginola taktiği ne acaba? Evet, bu rakip iyi. İyi kapanan bir adam. David Ginola. Çok iyi top be. Ay yok. Kırmızı mı vurdum ya? Araya dikkat. Bravo Van der Sar. Gole bak. Bu hak mı şimdi beyler? Bu hak. Abi lütfen at şunu ya. Çok netti. Çok dibinden niye vurdun? Yeter. <laughs> Bir şey yorum yok ya valla. Gördüm gördüm gördüm. Abi gördüm ya. Van der Sar adamsın ya. Kaleci aferin be. Kafamda sağa atmak vardı biliyor musunuz? Çok güzel be Van der Sar be. Çok iyi be Ginola. Yes be. Hadi Vinnie Ball, Vinnie Ball canım benim.
Hak ettiğimizi aldık beyler. Hak ettiğimizi aldık. Daha iyiydik ya. <sighs> Adam sadece L1 R1 üçgen yapıyor ya. Kafayı yemiş şerefsiz. O Inform Mbappe. Ya Ruben Dias çok iyi arkadaşlar ya. Van der Sar helal be. Johan Cruyff tam zamanında, tam zamanında bebeğim, tam zamanında. Alan müthişsin be oğlum. Ne diyorsun ya? De Gea bendeyken bunu çıkarsın. Verdin. Allah Allah ya. Ya. Abi Allah aşkına atın şunu ya. Güzel abi, 10-0. Evet arkadaşım Ceyhun'un hesaptayız. Ona mid or prime icon açacağız. Pick arkadaşlar. Kendisine açamamıştık. Raul açtık. Van Basten açtık. Bakalım şimdi ne gelecek. Umarım güzel bir şey açarım kardeşim senin için. İyi dileklerimi gönderiyorum. <laughs> Ronaldo Nazario. <laughs> Ronaldo Nazario. Oyunun en iyi forveti. Aman Allah'ım. Hayırlı olsun kardeşim. <laughs> Oğlum çok iyi ya. <laughs> İnanamıyorum. İnanamıyorum. Hayırlı olsun kardeşim benim. Güle güle kullan. Ne diyeyim sana. Ronaldo Nazario. 97 şut. 95 dribbling. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Hayırlı olsun Dzeko. Adaş, hayırlı olsun kardeşim benim. <laughs> Evet arkadaşlar, şu ana kadar oynadığım en iyi bağlantıda bu oyun oynadım. Acaba oyun uzatıldı diye mi bugün oyuncular az girdi, rehavete kapıldı falan filan. Son günlere bırakırım dedi. O yüzden mi böyle oldu bilmiyorum. Bakalım yarın nasıl olacak? Yarın bağlantı güzel olursa bakalım. Güzel bir skor bizi bekliyor. Olmazsa zaten yapacak bir şey yok diyeyim yani, ne diyeyim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları. Bay bay.